Yeter artık. Hakkımızı istiyoruz. Bu zulme son vereceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımızda 2026 yılının burçlara etkisi, dünyaya etkisi hakkında konuşacağız. Bu bir nevi 2026 yılı öngörülerim diyebiliriz kısmen. Tabii ki bununla ilgili ikinci hatta üçüncü bir video da çekmeyi düşünüyorum. Kısadan ise mevzumuza gelelim. 2026 yılının en büyük olayı iki dev gezegenin sıfır noktasına geçişi. Yani bir nevi resetlenme süreci. Satürn'ün halkalarının kaybolması, yani bu da 2025 Kasım ayında gerçekleşecektir. Bu durumla ilgili de şunu söyleyebilirim. Yani bu bilimsel olarak bir yok oluş değil. Satürn'ün halkaları yok olmayacak. Lakin belirli açılardan artık teleskopla o halkaları göremeyeceğiz. Astroloji ilminde bu tür kayboluşlar hayıra yorumlanmaz. Aslında bizim için sınırların kalkacağı, dünya için milliyetçi akımlarının da en çok yaşanacağı dönemlerden geçeceğiz diyebilirim. Sınırların kalkacağı da şudur, şöyle yorumlanır. Özellikle dünya ülkelerinin şu an barışta olan ya da hala savaşta olan ülkelerin daha şiddetli savaşlara, daha şiddetli çatışmalara girebileceğini söyleyebiliriz. 2026 yılında herhangi bir dünya savaşı öngörüm yok. Lakin öyle ittifaklar, öyle anlaşmalar yapılacak ki bizim için çok önemli süreçlere gebe diyebilirim. Yani 2026 yılında 3. Dünya Savaşı'nın temelleri atılacaktır. Ama savaş 2027 yılında başlayacak diye söyleyebiliriz. Özellikle Uranüs'ün Boğa'dan ayrılıyor olması benim size verdiğim bir tezi gözünüzde canlandırsın. Ne demiştim? Özellikle içinde bulunduğumuz Ekim ayı dahil olmak üzere Mart ayına kadar ülkemizde yıkıcılık değeri yüksek bir büyük deprem beklentisi içinde olduğumu söylemiştim. Hatta bunu bir sisteme yansıtmıştım. 2011 Tohoku depremi, ardından
2 ay sonra gelen
Kütahya depremi ve 5 ay sonra gelen Van depremi, 2011 Van depremi süreciyle. Ve bu Kamçatka ve Tohoku konum ve lokasyon bakımından birbirlerine yakın olması ve Kütahya depremlerini hareketlendirmesi maalesef geçmişte yaşanılan bazı hadiselerin tekerrür ettiğini bize göstermekte. Bu durum da bize şunu söylüyor ki
2025 Kamçatka depremi artı 2 ay sonra yaşanan Kütahya depremi.
ve akabinde gerçekleşmesini beklediğim büyük deprem tehlikesi. Arkadaşlar, bu durumlar gerçekten kritik ve Yani üstünde konuşmak, hatta bunun için yoğun bir uğraş vermek lazım. Özellikle ekranda gördüğünüz, benim sizin için hazırlamış olduğum görselde Tohoku depremi ve Kamçatka depreminin birbirine lokasyon olarak çok yakın olan iki konumdan bahsediyorum. Ülkemize etkilerini 2011 yılında görmüştünüz. Peki 2025 yılındaki aktiviteye bakar mısınız? 5 aylık bir süre sonunda ülkemizde büyük bir deprem beklentisini göz önünde bulundurabiliriz. Peki Uranüs'ün Boğa'dan ayrılıyor olması Nisan ayında bu ne demek oluyor? Arkadaşlar, Uranüs Boğa burcunda 7 yıllık bir süreç içerisinde Boğa burcunda takıldı. Ve bu durum artık bu misafirlik birazcık da son buluyor. Nisan ayında Uranüs Boğa'dan ayrılıyor. Yani biraz nefes alacağımız dönemlere geçeceğiz. Ama bunun Nisan ayında olması ve benim Mart ayına kadar kritik demem gitmeden önce Uranüs'ün Boğa burcunda bizi sallama ihtimalini gerçekten arttırıyor. Ayrıca ülkemiz içinde bulunduğumuz gündem, yani bugünden itibaren 5 aylık süreç çok önemli dediğim gibi, bunu unutmuyoruz. Kritik faylarda ve lokasyonlarda hareketlilik bekliyorum. Bizim için en önemli olan lokasyonlardan biri Bingöl Karlova segmenti ve akabinde Kuzey Anadolu fay hattının Gölcük'ten sonra kırılmayan batı segmenti, yani orta kolunun hareketlenip kırılabileceği öngörüsü. Bu Güney Marmara'dan da gelebilir özellikle. Bunu da es geçmemekte fayda var. Şimdi size şunu söylemek istiyorum. Bu tip süreçler, yani Marmara'da, Bingöl'de sıkıntı olacağı gibi özellikle İran'da binlerce yıllık uyuyan bir volkanik dağ hareketlendi. Yani bir volkanizma görülüyor. Bu durumun sınırda Van ve Hakkari'yi ciddi etkilemesi söz konusu. Ki İran'da artık depremlerin artacağı, hatta İran'da hissedilebilecek büyük bir depremin yakın olduğunu bize gösteriyor. Peki Hakkari sınırda olan bir ilimiz kesinlikle etkilenebilir. O yüzden Hakkari de bu risk potası içinde bulunuyor. Diğer saydığım lokasyonlar gibi Hakkari, Bingöl, Marmara, Manisa ve İzmir lokasyonlarına çok dikkat etmeliyiz. Burdur Isparta lokasyonu da bizim için tamamen bir sürpriz olabilir diyebilirim. Çünkü tarih tekerrürden ibarettir. Gördük defalarca. 2026 yılında sokak olaylarının ciddi şekilde artması, siyasi karmaşaların, ekonomik krizlerin bir nevi buhrana dönüşmesini bekleyebiliriz. Şu an dünya genelinde bir sıkıntı var. Türkiye'de bu sıkıntı top zirvede. Yani ne kadar etkilenen ülke varsa 2026 yılında bu ekonomik sorunlarını katlayacağı anlamına gelir. Bunu bir dünya çapında bir buhrana da çevirebiliriz. Özellikle güvendiğiniz kripto paralar ya da dövizler bir anda elinizden uçarsa şaşırmayın. Altın diyorum. Özellikle piyasalardaki dalgalanmanın 26 yılı için top zirve olacağını öngörürsek mevcut elinizde bulundurduğunuz şeylerin kıymetini bilmenizde de fayda görüyorum. 2026 dibin dibi arkadaşlar. Özellikle baktığımız zaman hem deprem açısından hem volkanizma açısından hem siyasi açıdan hem de savaşlar açısından dolu dolu bir yıl olacak. 2025 gibi pasif bir yıl olacağını Ben şahsen düşünmüyorum. Özellikle Türkiye'nin savaşa çekilme gibi ihtimali var. Çünkü Doğu Akdeniz meselesi patladı patlayacak. Hani bu konularla ilgili bir takım önceden konuşma yapmıştım. Bu tarihte yeniden bir ekleme yapmak istiyorum. Diyorum ki Türkiye bölgesel bir savaşın içine çekilmek isteniyor diğer devletler gibi. Yani açıkça söylemek gerekirse 2026'da sokak olayları çokça görebiliriz. Çünkü siyasi karmaşanın top zirvesidir. Türkiye'de sokaklar önemli bir şekilde karışacak. Satürn'ün halkalarının kaybolması. Bakın bu konuyu videonun başında da konuşmuştuk. Bu fiziki bir durum değil. Aksine görüş açısından halkaların dünyadan gözükmeyecek bir açıda olması söz konusu. Bir olay, ender bir olay, öncelikle onu söyleyeyim astrolojik olarak. Bu sınırların genişleyeceği ya da daralacağı bir süreci aslında bize gösterir. Aktarmak istediğim bir önemli nokta da şu. Neptün Koç burcunda. Bu da Mart'ın 2026 yılında gözlemlenecek. Ülkemizde bir takım siyasi kargaşalar bekliyorum. Yaşanılan astrolojik hadiselerin ülkemize de bir takım faturası olacaktır. Sokaklardaki hareketlilikle kalmayacaktır. Ülkemizde siyasi değişiklikler, yeni başlangıçlara gebe diyebiliriz. Yaşanılan bu döngüde Fransa'daki milliyetçi akımlar, Almanya'daki milliyetçi karışıklıklar da göz önünde bulundurarak bunlar yaşanmış hadiseler bizim için neyi ifade ediyor? Aslında dünyayı çok ilgilendiren bir durum. Lakin bizim ülkemizde de etkilerini göreceğiz. Ekonomi konusunda uyarılarımı söyledim. Özellikle gök kubbenin bize bir takım mesajları var. 2026 için özellikle uyarıları diyebilirim. Kışın ortasında 2026'nın bir nevi mührünü temsil edecek 20 Şubat 2026. Çok önemli bir tarih bizim için. Gökyüzünde yaklaşık 36 yılda bir gerçekleşen muazzam bir kavuşum yaşanacak. Zamanın efendisi Satürn ile hayallerin denizi olarak nitelendirilen Neptün'ün savaşın ve başlangıçların burcu olan Koç'un 0 derecesinde birleşecek olması gerçekten muazzam bir durum bizim için. Bu sıradan bir birleşme değil. Bu bir çağın kapanıp yenisinin açılacağı gibi kozmik bir sıfır noktası olarak da nitelendirebiliriz. Satürn'ün bir yapıdan ibaret olduğu, bir kurallar bütünü olduğu, bir nevi devletleri simgelediğini biliyoruz. Ben 2026 yılında özellikle Satürn ve Neptün arasındaki perdenin kalkacağına, asla yıkılmaz, asla diz çökmez, asla hasar almaz denilen yapıların kırılmayacak denilecek kadar güçlü, özellikle bu inanç sistemleri de olabilir bu. Ve en önemli nokta da sınırlar diyebiliriz. Artık sınırlar kalkacak, yeni sınırlar belirlenecek ve bunun için ilk adım atılacak gibi gözüküyor. Siyasi kargaşalar demiştim ülkemizde. Özellikle bu da siyasi kargaşalar bir takım değişiklikleri getirebilir demiştim. Ya bu çok yönlü bir bakış açısı ama Ben ülkemizi bekleyen sıkıntılar arasında belki de bir askeri durum, müdahale olabilir. Yani bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Özellikle sokak olayları, yani bir takım durumlar mevcut olabilir. Çünkü sınırların ortadan kalkacağı, bu milliyetçi akımlarında çok çoğalacağı bir döneme girdiğimiz için bu da elzem bir durum gibi duruyor açıkçası.
Arkadaşlar kısadan size video bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Size uygun bir video yapmaya çalıştım. Artı sormak istediğiniz sorular varsa hemen yorumlarda yazabilirsiniz. Akabinde yayınları kaçırmayın. Yepyeni videolarla karşınızda olacağım. 2026 öngörülerini derlediğim videolara da bu kanalda ulaşabileceksiniz. Zaten Instagram'da duyurularını yapacağım. Güzel bir video oldu. Güzel bir editleme oldu en azından. Sizinle paylaşmak istedim. Video gecikti diye kusura bakmayın. Hepiniz cansınız. En azından beni idare eden dostlara söylüyorum. Ve şunu da eklemek istiyorum ki arkadaşlar, 2026 yılının burçlara etkisini konuşacağız. O da yayınlanacak. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğenip özellikle yorumlarınızı bol bol bekliyorum. Videoyu hype etmeyi unutmayın. Yani hype puanı vermeyi unutmayın. 3 kere bu hype puanını verebiliyorsunuz. Sevgiler, saygılarla.